Her ameliyatta olduğu gibi rahim ameliyatı sonrasında da bir süre ağrının olması normaldir. Ağrının ne kadar süreceği ameliyatın açık mı, kapalı mı ya da vajinal yoldan mı e, yapıldığına bağlı olarak değişir. Genellikle kapalı ameliyatlarda ağrı bir iki hafta sürer, sonrasında minimal düzeye iner, tolere edilebilecek hale gelir ve hasta işine gücüne dönebilir. Ancak açık ameliyatlarda ağrının yaklaşık üç dört hafta sürdüğünü görüyoruz. Bundan sonrasında ağrı giderek hafifler, tam iyileşme süresi yaklaşık altı sekiz hafta civarında sürer. Vajinal yapılan ameliyatlarda ise ağrının süresi daha kısadır. Genellikle aynı kapalı ameliyatta olduğu gibi bir iki hafta içerisinde hasta e, ağrı anlamında ciddi rahatlama olur. Birkaç hafta üzerinden geçtikten sonra da yavaş yavaş normal işine gücüne dönebilir. Rahim ameliyatından sonra birkaç hafta süren hafif kanla karışık akıntının olması normaldir. Ancak bu akıntı sarı, yeşil renk, iltihaplı bir akıntıysa elbette bu normal değildir. Böyle bir durumda mutlaka ameliyatı yapan doktorla e, bağlantıya geçmek gerekir. Ameliyattan sonraki üç hafta içerisinde özellikle vajinal bölgeye atılan dikişler eriyeceği için bunlara bağlı yine leke şeklinde hafif kanama olabilir. Bu birkaç gün sürebilir. Genellikle bu iki üç hafta sonrasında meydana gelir. Hastaların bundan korkmaması lazım. Ama fazla miktarda kanama olursa, biraz önce bahsettiğim gibi kötü kokulu, iltihaplı bir akıntı olursa bununla ilgili mutlaka doktorla iletişime geçilmesi gerekir. Ameliyat sonrası beslenme yaranın iyileşmesi için son derece önemlidir. Bu nedenle ameliyat sonrasında özellikle yara iyileşmesini bozacak kötü alışkanlıklardan, yani sigara, alkol tarzı şeylerin kullanılmasından uzak durulmalı, bol sıvı alınmalı, sağlıklı, dengeli, organik beslenmeye özen gösterilmelidir. Rahim ameliyatı sonrası hem vajinal bölgedeki hem de karındaki dikişlerin iyileşmesi yaklaşık altı sekiz hafta civarında sürer. Bu sürenin sonunda artık kişinin normal hayatına dönmesinde, cinsel anlamda da yine normal hayatına dönmesinde bir sakınca yoktur. Bu dönemde eğer dikişlerde, iyileşmede bir sıkıntı varsa, yani mesela şeker hastasıysa ya da başka bir nedenden dolayı problem varsa doktor kontrolü yapıldıktan sonra ilişkiye izin verilebilir.